Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın bizlerle paylaştığı yepyeni kareleri ben de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Kar ve Özge Yağız karda yürürken arkadaşları tarafından çekilmiş bir fotoğraf. Arkadaşlar, Özge Yağız bununla ne kadar zor şartlarda çalıştıklarını ve çok soğuk olduğunu, fakat buna bakmayarak işlerine devam ediyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Baba dizisinin reytingi çok güzel. Herkes yeni bölümleri merakla bekliyor. Arkadaşlar, Büşra'nın Baba dizisinde neler olacak? Ahmet'le barışması, yani babasının isteğiyle birlikte olmaları ve Büşra'nın zor günleri arkadaşlar. Sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.